Cumartesi olur.
Ay, bugün buluşma günü. Çok heyecanlıyım bakalım. Makyajımı silince ne yapacaklar? Hemen hazırlanayım. Bu senin son görüşüm olur. Umarım aptal makyaj çantası. Saat 18 Minas'ta Luna Park'ta buluşacaktık. Şöyle aynada son kez makyajlı halime bakayım. Artık gideyim.
Nerede kaldı bu kız ya?
Gelir birazdan.
Bakın geliyor.
Bir ben geldim.
Hoş geldin balım.
Hadi bir şeylere binelim.
Çarpışan arabalara binelim.
Haha, çok eğlenceli.
Evet, hadi Eren'e çarpalım.
Bir süre daha oyuncaklara binerler.
Gerçekten çok eğlenceliydi.
Evet, ben de çok eğlendim.
Arkadaşlar, benim bir şey söylemem lazım. Daha doğrusu bir şey itiraf etmem lazım. Çok utanıyorum ama artık içimde tutamam. Açelya, ben sana 5 yıldır aşığım. Sabah kalkıyorum Açelya, yemek yiyorum Açelya. Akşam oluyor Açelya, uyuyorum Açelya. 5 yıldır kafamın içinde sadece sen varsın, artık içimde tutamıyorum. Anlayacağın sana çok aşığım.
Ne Eren? Böyle bir şey beklemiyordum. Ben de sana karşı boş değilim. Yani duygularına karşılık verebilirim.
Yes be sonunda.
Aa, aslında ben de size bir şey söyleyeceğim.
Yağmur yağmaya başlar.
Eyvah.
Işık!
Işık.
Şey merhaba.
Bu nasıl olur?
Işık, bize bir açıklama borçlusun.
Tamam, her şeyi anlatıyorum. Sizinle tanışmadan önce çok yalnızdım ve insanlardan korkuyordum. Sonra sanaldan birileriyle tanışmak için Roblox yükledim. Orada sizinle tanıştım. Ve şans eseri aynı şehir, aynı okuldaydık, bana bir şey yaparsınız diye korktum. Bu yüzden makyaj yaparak kendimi farklı birine dönüştürdüm. Sonra sizlerin kötü biri olmadığını gördüm. Yüzümü göstermek için bugünü bekledim. Tam makyajımı silecektim, yağmur yağdı.
Canım benim, bunca zaman çok yalnızmışsın.
İnsanlardan korkmana sebep olan olay ne Işık?
7 yaşında kaçırıldım. Sonra travma kaldı.
Part 9.